Myster Gamer'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bölümümüzde size survival videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, e, aramıza Alp katıldı. Hoş geldin Alp. Ee, hemen ağaçları yalaya yalaya tutalım arkadaşlar. Ee, Alp hadi saldır ağaçlara. Ağaç alalım. <laughs> Ağaçlar bizim. Ha, yeni panel kurduk arkadaşlar. Evet, videolarımıza başlarız yani. Yes. Hardcore çekersin dostum. Hardcore'cuyuz biz. Ecamat olun. Hardcore'cuyuz. Aa, ben Flow H D yüklemeyi unuttum. Oo, karşıda koyun sürüsü var. Ben koyunlara saldırıyorum. Abi sen e, aynen aynen kılıç yap sen. Dur. Ben kılıç yapıyorum, ben saldırıyorum onlara abi. Ben dayanamıyorum. Ben dayanamam onlara. Sen ağaç kes, sen ağaç kes. Ne?
Bir şey
Hoş geldin. Ee, ben koyun yünlerini falan topladım. Oo, koyun sürüsü, evet, en sevdiğim. Şu anda on tane şey var, deri var, on iki oldu. Nasıl topladım ben de şaşırdım yemin ediyorum. Hop on üç. Hop on da on üç. Aynen da on, on beş. Ha, koyun yavrusu. Bunu beslesek mi lan? Ay acıdım ben buna. Öl lan pislik. Öldürdüm pisliği. Oo, acık, acıktım. Acıktım dostum. Aga böyle bir eziyet olmaz. Koyunların hepsi aşağı düşmüş. Oh my god, lav var. Oh my god. Lav var burada. Aa, tavuk. Aga e, dört, beş, altı, yedi tane şey var. Yün var. Yünleri siyah yününü atalım. Uğursuzluk gelmesin. At siyah yün. Oo, sevdiğim. Anam. Kaşları kar. Ana sana mı vurdum? Abi dibime gelme kiloro. Öldün. İtemler gitmiyor işte, onu ayarladım ben ondan. Yoksa çok kötü oluyor yani ya. En baştan başlasın şeyler falan filan itemler.
Aynen.
Bak pardon, tamam vurma vurma vurma, özür dilerim tamam. Oh, ya. Vurma ya.
Tamam Alp, Alp vurma bak. Gel Alp kesek. Altınlarım. Oy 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 oldu. Hepsi buraya toplanmış ger gerzeklerin. Huhu, saldır saldır saldır. Bunlar benim. <laughs> Benimsiniz siz. Benim. Sizleri ben büyüttüm. Ben doğurdum. Lan çık. Baba baba ay. Aldım. Aldım. Aslan. Ölüyoruz ölüyoruz lan salak. Lan öleceğiz. Anam, aga biz nasıl çıkacağız buradan? Abi ben ölüyorum. Nefessiz. Oh my god. God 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 job. Böyle şanslılık olmaz arkadaşlar. Evet dostum. Benim kadar şanslı bir insan olmaz dostum. Oh my god job. Alp. Sana sürpriz bir haberim var. Bomba bir haber. Demir buldum. Demir buldum. Üç tane, dört tane. Beş tane.
Ben geliyorum abi.
Kaan arıyor.
Abi ben geliyorum.
Gidin. Aga nefessiz kaldım. Yani. God job. Abi sen nereye gittin? Ana şey geldi. Kaan geldi. Like. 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 Eşek herif like. Oo tavuk. Çıkmadı ya. Aga tavuk besleyebiliyorduk değil mi tohumla? Tavuklar tohumla besleniyordu galiba. Neredesin sen abi?
Aga otuz tane oldu, ben şey yapıyorum. Gel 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 set yapıyorum, gel gel. Alp. Ben bir set yapayım. Hop. Zırh.
Alp. Ahmet. Ahmet.
Alo.
Alo.
Ha.
Lan videoda mıyız?
Evet.
İyi. Emin.
Aga sana sadece ayakkabı verebilirim.
P V P açık mı? Okey. Ahmet sen neredesin?
Abi ben şu an bir yerlerdeyim ama nerelerdeyim ben de bilmiyorum. Aynen. Aynen.
Ben madene ineceğim.
Aa aynen aynen, bu da bizim eski evdi değil mi? Evet gel daha da büyütek. Dur kapıyı çalak da bari kapıyı şey verme o kadar oldu. Aga gel sana ayakkabı at- atacağım ben. Kır kapıyı al, ayakkabı al. Al şu fazlalık yün.
Başka bir yer.
Beyler ben madenciyim.
Şimdi senin ağzını sıçayım seni Sude.
Madene iniyorum.
Sus kız! Kapat videoyu aga, kapat. Sus lan! Başlat. Başlat. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldik. Evet eşek gelsenize, gelsene yanımıza.
Hoş bulduk.
Nereye gittin sen? Ha Xartos buldum seni. Abi ne, ne yapıyorsun orada?
Maden kazıyorum.
Salak gel, yatacağız.
Bir dakika geliyorum. Aa demir buldum bir dakika.
Abi sen madene nereden girdin?
Evet sekiz tane demirimiz var.
Eh canım benim. Ah be aldım eşek. Al aga bu senin olsun.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Bu senin olsun. Gel oğlum çabuk çabuk.
Gördüm sizi, gördüm sizi.
Hazır bir yatak yapak da şuraya iki dakika. Gel gel aga Kaan çabuk gel. Lan kim attı onu? Kaan yumurtayı sen attın değil mi?
Geldi mi lan? Geldi mi?
Geldi bana geldi. Hadi hadi yatıyoruz çabuk. Çabuk. Vaa. Abi Dur spam yapıyor dur. Atılıyorsun seviyeden salak.
Niye atılıyorsunuz?
Spam. Sebebi. Aga buraya e, bizim ev neden bozuldu biliyor musun? Bir tane eşek şey geldi baba. Hala da vuruyor. E sen söyle onun adını. Bak pardon pardon. Vurma vurma. Bak vurma çocuk. Aa, yatakları çaldım. Yatakları çaldım.
Beyler on iki tane demir.
Başla. Ne?